Şimdi ben diğer evdeyim. Arkadaşım geldi. Arkadaşım aşure ile ilgili bir şeyler anlatıyordu. Kendisinin çıkmasını istemedi. Bu çiçekleri göstererek şimdi size ona anlattıracağım. Anlat bakalım Nagihan.
Evet, teşekkür ederim. Muharrem ayının 10. günü salıya denk gelecek inşallah. O gün evimizde hem bereket olması için, sağlık, sıhhat, afiyet olması için mutlaka aşure yapalım. Aşure yapmanın bir gün öncesinde aşure malzemelerini alırsak, eve özellikle taneli yiyecekler alırsak, bereket niyetiyle tabii ki ve aşureyi pişirirken de her koyacağımız malzemeye 7 tane Fatiha okuyarak ve ömrümüze bereket, sağlığımıza bereket, sıhhatimize bereket, işimize bereket, paramıza bereket, ilişkimize, sevgimize bereket, uyuma, sağlığa, her şey, aklınıza gelen her şey için bereket ve bolluk isteyerek 7'şer Fatiha okuyarak bir tencere aşure pişirmek, mümkünse dağıtarak tabii ki, paylaşarak bunu, hani infak ederek denir ya, komşularımızla da paylaşarak, sevdiklerimizle paylaşarak, şifa niyetine de yiyerek. Muharrem ayının 10. günü, bunu mutlaka yapmak.
10. günü bu salı oluyor değil mi?
Evet, salıya denk geliyor.
Ayın kaçına denk geliyor ki? Bugün 13 galiba.
16 mı 17'sine mi denk geliyor?
13, 14, 15, 16'sı.
16'sı.
16'sına denk geliyor. Ayın 16'sında.
Evet.
Aldıklarımızın üzerine her birine tek tek mi 7 Fatiha okuyoruz?
Her ne koyuyorsak, mesela işte buğdayını koyduk 7 Fatiha'yla, işte efendim fasulyesini koyduk 7 Fatiha, nohutunu koyduk 7 Fatiha ya da meyve karışımı koyduk, bir tabakta hazırladık meyveleri neyse. Şekerini koyarken yine 7 Fatiha. Hepsini ayrı ayrı hazırlayıp 7'şer Fatiha okuyabiliriz. Ya da tencerenin başında karıştırırken hepsine niyetli 7'şer tane ayrı ayrı okumakta fayda var. Hani o süreçte.
Ben ayrı ayrı okurum. Ben Fatiha okumayı çok seviyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü bu kadar. Bay bay.